seksen sekizmiş, doksanmış falan. Dün gibi ve biz bunların hepsini ezbere hala biliyoruz. Ee, ve hep hani insanların ya doksanlardaki müzik başkaydı ama bizim annelerimiz de kendi zamanlarına başka derdi. Şimdi biz yer değiştirdik, şimdi biz diyoruz ki seksenler doksanların tadı hiçbir şey yok. Ama senin bununla ilgili çok ciddi, çok güzel bir saptaman var. Onu senden dinlemek istiyorum.
Ne, ne demişim?
Güzel demişsin yani. Hatırlamadın mı?
Yok.
Söyleyeyim mi?
Söyle, ne demişim?
Tamam. Diyorsun ki doksanları beğeniyorsunuz peki de biz şimdi öyle müzik yapsak alıcısı olmaz. Her şey yerinde güzeldi, her şey birbirinin uzantısı.
Ha. Aynen. Ya zaten hani doksanlar dediğin o doksanlar ruhu diye bir terim çıktı, bir şeyler yani aslında aslında e, o hani sosyolojik iklimi, e, ne bileyim böyle ekonomik iklimi, yani mahallecilik, sokakçılık, mahalle bakkallığı, hani daha bu kadar her şey teknoloji gelişmemişken, böyle hızlı alışkanlık tüketmek vesaire yokken bunlar çok tatlıydı.
Onu biz çıkartıyoruz işte, değil mi? Evet.
Şimdi onu özlüyoruz fakat e, kendimizi o cep telefonlarından da hani ayıramıyoruz.
Evet.
Yani hemen ne oldu, Instagram ne oldu, o ne oldu vesaire gibi bakıyoruz galiba. Yani çok hızlı tükettiğimiz için galiba.
Şarkıların dakikası bile iki buçuk dakikayla fixlendi şimdi, değil mi?
Ya o uzun şu anda yani iki buçuk değil mi?
Öyle bir şey de var. Değil mi?
Bir dinliyorlar, tak atlıyorlar.
Atlıyorlar.
Ya ama şöyle bir gerçek var. Mesela ben artık solo konserler bayağı yapmaya başladım. Bu yaz sürekli sahne yaptım.
Evet, aynen.
Ee, çok da keyif almaya başladım. Böyle akustik gitarımı alıyorum. Çok da güzel. Bizim çok akustik ekibiyle beraber güzel müzik yapıyoruz yani hakikaten.
Oh. Ay ne güzel. Denk gelemedim bu yaz.
Ee, yani Ceyda, hani diyorum ki çok diyorum. Kara kışlar, herkes söylemeye başlıyor. Yani o işimiz de o kadar kolay ki.
Evet.
Yani yeni bir şarkı çıkartıp onları öğretip o, birlikte söylemek izleyiciyle çok zor artık.
Evet.
Ama bizim şarkılar galiba anneden kıza, babadan oğul geçmiş yani. O, o çok mutlu ediyor bizi, gurur verici.
Ama işin ilginci, evet biz zaten biliyoruz. Annelerimiz biliyor ama çocuklarımız da bayılıyor. Bu nasıl oluyor?
Galiba annelerin biraz şeyi mi var? Bak biz bunlarla büyüdük diye bu anne hayranlığı, baba hayranlığıyla olabilir mi?
Niye seviyorlar, bayılıyorlar?
Seviyor, e, seviyorlar yani çünkü hakikaten çok güzel bir ruh var.
Çok.
Romantizmi yüksek, böyle çok samimi bir dertleşmesi var. Şarkıların çoğunun öyle yani.
Senin yaptıklarının da çoğu öyle. Nasıl beceriyorsun?
Bilmem yani yazıyoruz, çıkıyor.
Nasıl ya?
<laughs> Bunu bu hep soruyor.
Ben bunu her...
Abi nasıl beste yapıyorsun?
Zaten e, bu en büyük soru değil mi?
<laughs> Önce sözü şey yapıyor.
Tabii Cem Yılmaz'ın buna çok güzel bir lafı var. E,
Önce sözümü yazıyorsun, beste yapıyorsun.
değil mi? Öyle bir şey var. Ama e, şey güzel. Yani bu kadar artık herkesin nabzını mı anladın? Sosyolog musun yani? Hani yazdığın, bestelediğin şeylerin bu kadar kitlelere ulaşıp yıllanacağını biliyor muydun?
Estağfurullah. Ama şimdi yapımcı kimliğimle cevap vereyim. Hiç hiç mütevazı olmayacağım bu konuda.
Evet, zaten yapımcı kimliğinle bir sorum daha olacak. Lütfen.
Ee, gerçekten ben hani ne diyeyim Adıyaman'daki Arif amcanın kızının ya da Trabzon'daki işte Dursun abinin şeylerini çok böyle okuyan, halkla ilgili şeyleri çok böyle E, içselleştiren, hani evet eski sokak çocuğu Ercan değilim ama e, en azından o şeyi koklayabilen birisiyim. Dolayısıyla hani bir, yıllarca hani albüm çıkartırken, birilerine albümler yaparken bunları çok gözettim. Ee, en azından hani şimdi diyorlar ya, e, e, hedef tüketicin kim senin falan, hani böyle bir takım analizler var vesaire, hitabın ne, sen kimsin, alıcın kim senin falan.
Evet. Nereye hitap ediyorsun?
Biz onları o zaman hiç ilmi olarak düşünmeden e, zaten yapıyormuşuz. Ama inan hani benim belki de böyle sokakta yetişmem, yani sokakta derken hani gecekonduda şeyde sokak kenarlarında ateş yakıp uyumadım. Tabii ki bir ailem vardı. E, mazbut bir ailenin evladıydım ama büyürken de hep o camiada büyüdüm. İşte yürüyerek okula gitmek dediğim on kilometre.
Bir lüks şimdi.
E, o, yani vapura bin, otobüs biletin olmaz, abi bir bilet verir misin?
Minibüse bin.
Yani zorlukları da çekiyor ama o işte o aslında filmin içine giriyorsun orada. Yani o filmin içine girince de çeşitli gözlem yapabiliyorsan da e, bunlar sende mutlaka bir gün bir yerden çıkıyor. Yani minibüse camını şey kafasını yaslamış genç bir kızı görüp böyle içine sindiriyorsun ve işte bir şarkı çıkıyor oradan.
Evet. Çok akustik, bayılıyorum. Ama genel olarak senin, e, seslendirdiğin şarkılara baktığımda sayenizde böyle hep kulağımda çınlayan, mesela böyle of diye daraldığımda araba kullanıp çıt sayenizde'yi açıyorum falan. O da çok akustikti ya kaydın.
Evet.
Ben seni çok yakıştırıyorum akustiğe. Dolayısıyla çok akustik kesinlikle senin için biçilmiş bir program diye düşünüyorum.
Ee, teşekkür ederim.
İçinde de şahane duruyorsun yani.
Şimdi o, onun hikayesi şu. O çekim yaptığımız yer benim evimin e, aslında böyle hani jam session yapılan bölümü.
Aa, ne güzel.
Yani e, bir gün bekleriz inşallah.
Tabii ki seve seve.
Ve biz bunu sürekli yapmaya başladık. Yaptık, yaptık işte kimler gelmedik yani o şeylere, meşklere diyelim.
Ne güzel.
E, sonra ben dedim ki ya ben bir şey çekeyim ya. Bunlar boşa gidiyor abi. Bunlar çok güzel hatıra.
Evet. Evet.
Yani bir, bir format haline getireyim. Önce ismini buldum. Çok akustik. Hakikaten oradan yola çıkıp sonra bir, bir iki denemeyle başladı. Pandemiydi sanırım.
Hı hı.
Hakikaten çok iyi gitti. Çok seveni var.
Çok güzel.
Çünkü e, evde yapmanın galiba bir şeyi var.
Rahat.
Bir rahatlığı, bir karşı konuğun da. Yani sonuçta Ercan'ın evine gidiyorum diyor. Geliyor karşıma oturuyor. Biz öyle prova murova şey de yapmıyoruz. Senin program gibi. Giyindik geldik. Doğaçlama, Allah ne verdiyse çok da iyi bir müzisyen grubumuz var, reji grubumuz var. Çat diye canlı gibi çekiyoruz. Ee, galiba o şey geçiyor, o samimiyet.
Hani ben böyle şey konuşmayı sevmiyorum. Çok formal bir sunucuyum, programın yapımcısıyım ve sunucusuyum gibi böyle sevmiyorum bunu.
Sıkıcı. Diye, değil mi?
Abi ne haber falan gibi.
Ama biraz da seyircili mi olsa ya biraz?
Ee, yani seyircili olursa galiba şey bozulur ama şöyle bir projemiz var.
Olmaz mı?
Çok akustik Türkiye ve Avrupa turnesi.
Of, çok güzel işte.
Evet, öyle üç dört konuklu sanatçı arkadaşımla.
Şey mi olacak, belli konuklarla mı o turneyi yapacaksınız? Her turneye başka konuk mu gelecek?
Her turne başka konuk olur herhalde.
Çok iyi fikir.
Onu çalışıyorlar. Tarihleri de oturturursak bir Türkiye, bir Avrupa'da bazı ülkelerle falan böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Bu, bunu ben istiyorum mesela.
Ay ne güzel.
Bu kendimle ilgili bir şey ama bunu şey yapıyorum.
Sunucu isterseniz aklınızda bulunayım, ben de geleyim bahaneyle o akustiklere diyeyim.
<laughs> Ha, konuk olarak gel, konuk olarak gel.
Konuk da gelirim de ne yaptı?
Tamam.
Şey yaparız ya, hallederiz onu. Peki ne, ne nedir bu e, zayıflık ve formluluk, ne oluyor? Nedir yani? Ne, ne yapmaya çık?
Zayıf mıyım ben?
Evet.
En son gördüğünden zayıflamış mıyım?
Evet. Zayıf, evet zayıflamışsın.
Vallahi mi diyorsun? Ay teşekkür ederim.
Zayıflamışsın. Spora mı başladın?
Yani bir, bir diyet, ben spor yapmıyorum.
Ne yaptın?
Yani uzun süre yıllarca yapmıştım ama son on beş yirmi yıldır herhalde spor yapmıyorum.
Ha. Bir şey yapmışsın.
Diyet yaptım. Bir, e, bir diyet, mecburi bir diyetti aslında, böyle midesel ve şey sorunlarımdan dolayı.
Sağlıkla ilgili. Sağlığına sağlık katmak için.
Sağlıkla ilgili. Sağlığıma sağlık kattım ama öyle de kaldık şimdi.
Tamam.
Daha dikkat ediyorum.
Çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Zayıflamışsın.
Fakat beni böyle şimdi görüyorlar ya sokakta bir yerde, hani bir, bir restoranda.
Evet, evet.
Ne kadar zayıfmışsınız orada, çok şişkosunuz diyor kadın.
Bana da diyorlar. Bana da.
<laughs>
Beni gördüklerinde iki şey var. Aa siz gençmişsiniz, yaşlı görünüyorsunuz.
Aa, bana da öyle diyorlar.
Çok teşekkür.
Abi sen diyor yaşlı.
Evet. Yaşlı görünüyorsun ama gençmişsin. Bir de aa ne zayıfmışsınız, şişman görünüyorsunuz. Ben de böyle yapıyorum. İyi bir şey mi söylüyorsunuz, kötü bir şey mi? Buna bir...
Sen var ya bak ben e, Cem Yılmaz'ın e, ve Mazhar'ın her şey çok güzel oluyor, olacaktı ki kadınla aynısın.
Eyvah. Her şey çok güzel olacak. Değilim canım, o kadar da değil.
Abicim çok az evrilmişsin ve çok az ve çok güzel olmuş. Mesela ben gençken çirkinmişim bence.
Ay teşekkür ederim. Demeyelim de.
Biraz o moda falan buralara kadar şeyleri çek, böyle garip danslar ve hakikaten böyle çok kromaj geliyorum kendime.
Evet o... E, şuraya kadar pantolonları sabaha kadar.
<laughs> Modaydı yani hakikaten.
Evet.
Kaza içine sok falan.
Evet.
Şimdi şimdi bakıyorum hani biraz daha hani ayak uydurmuşuz galiba.
E benim de böyle incecik tek sıra keman yayı gibi kaşlarım vardı.
Evet, senin yay kaşların vardı.
O sene o modaydı çünkü.
İşte öyle yani.